Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Randy Stone'dan bahsedeceğim. Kansas City, Missouri'de doğup büyüyen Randy, inançlı, görev bilinci yüksek, sadakat gibi değerleri yüksek olan son derece dindar bir ailede büyüdü. 1986'da liseden mezun olur olmaz deniz piyadelerine katıldı ve 1990'da memleketine dönene kadar da burada çalıştı. Randy memleketine döndükten sonra çocukluk arkadaşlarından biri olan Teresa Greenawalt'la yeniden iletişime geçti. Aslında ikilinin arasında Randy 18 yaşına gelene kadar bir iletişim vardı, bir bağlantı vardı. Ama Randy 18'ine gelip deniz piyadelerine katıldıktan sonra iletişimleri kopmuştu ve 4 yıldır görüşmüyorlardı. Yeniden görüşmeye başladıklarında ise birbirlerine karşı farklı hisler beslemeye başladılar. Sadece hissiyat olarak da değil, mantık olarak da ikilinin birlikteliği akıllarına yatıyordu. Her ikisi de dindar Hristiyan ailelerden geliyorlardı. Aileleri birbirlerine çok benziyordu. Hayattan beklentileri çok benziyordu. Bu yüzden iyi bir çift olabileceklerine karar verdiler. Mart 1990'da Randy Teresa'ya çıkma teklifi etti ve Ekim 1990'da da evlendiler. Düğüne katılan arkadaşlarının sevdiklerini söylediğine göre harika bir çift gibi görünüyorlardı. Her şey çok mükemmeldi. İkisi de birbirlerini tamamlayacak türden insanlardı. Randy böyle daha içine kapanık, daha sakin ve duygusal olan taraftı. Buna karşılık Teresa ise evi çekip çevirebilecek, işte daha böyle baskın bir karakterdi. Birbirlerini her anlamda tamamlıyorlardı. Aile kurma isteği ikisinde de vardı. Yani çoluk çocuk sahibi olmak istiyorlardı. Hayattan beklentileri ortaktı dediğim gibi. Bu yüzden düğüne giden insanlar da onların hani sonsuza kadar mutlu bir evlilik yapacaklarını düşünüyorlardı. Düğünlerinden sadece bir yıl sonra oğulları, 3 yıl sonra ise kızları dünyaya geldi. Bunun sonrasında bir daha çocuk sahibi olmak istemediklerine karar verdiler ve Randy vazektomi ameliyatı geçirdi. Ailelerinin artık tamamlandığına inanıyorlardı. Teresa genel olarak evde çocuklarla ilgileniyordu. Bir ev hanımı olarak iş yapıyordu o da. Randy'ye gelecek olursak Randy de bir sigorta şirketinde çalışıyordu. Her şey onlar için gayet iyi gibiydi. Hatta şirketin sahibi direkt kendileriydi. Dolayısıyla böyle kendi işlerini kurmuş, çoluğu çocuğu olmuş tatlı bir aile gibiydiler. Aynı zamanda bu çift kilisede de aktif rol alıyordu. Randy kilisenin böyle gezi etkinliklerinde otobüsü sürüyordu. Kilisenin mali işleriyle ilgileniyordu. Gönüllü olarak tabii ki bunları yapıyordu. Aynı zamanda pazar okulunda ihtiyaç olduğunda ders de veriyordu. Teresa'ya gelecek olursak Teresa da koroda şarkı söylüyordu ve ek olarak da kilisenin mutfağında böyle bir yemek vesaire verileceği zaman görev alıyordu.
Bu güzel görünen gidişatın ardında aslında Teresa için bir şeyler sıradanlaşmış, sıkıcılaşmıştı. Her gün aynı şeyi yapmaktan, işte iyi bir anne rolü oynamaktan ya da inançlı böyle her şeye koşturan bir anne olmaktan çok yorulmuştu. Hayatında birazcık daha bir şeylerin heyecanlı gitmesini istiyordu ama buna ayıracak bir vakti de yoktu. İşte kilisenin işleri, evin işleri, çocukların bakımı, bir de üstüne kendi iş yerleriyle ilgilenmek bazı konularda üst üste gelince böyle kendine ayıracak vakti bile yokmuş gibi geliyordu. Durumdan da oldukça bunalmıştı. 1999 yılında kilisenin papazı değişti. Sürekli gittikleri kilisenin papazı değişti. 38 yaşında bir önceki papaza göre daha genç olan David Love isimli bir papaz geldi. David Kim isimli bir kadınla evliydi ve ikisi beraber buraya taşındılar. David eski papaza göre daha farklı görüşlere sahipti. Evet, işte dini eğitimleri o da veriyordu ama daha yeniliklere açıktı, daha açık sözlüydü. Hitabeti vesaire böyle daha içten demeyeyim de insanları nasıl etkileyeceğini biliyordu. Yani bir şekilde güçlü bir konuşması vardı. Ve David kilisenin başına geçmesiyle beraber çok büyük bir değişiklikle geldi. Daha öncesinde de hani günah çıkarma vesaire tamam zaten normalde de var ama David isteyenlere açık kapı oturumu tarzında bir şey yaptı. İsteyen direkt gelip papazla dertleşebiliyordu. Ondan akıl alabiliyordu. Ve bunu hani bir seans gibi düşünün. Sanki psikoloğa gittiğinizde işte sizinle konuşması, ruh sağlığıyla ilgili bir terapi almanız gibi düşünün. Böyle bir oturum yapmaya başladı. Bu seanslara giden kişilerden bir tanesi tabii ki Teresa'ydı. Gidip işte David'e ev işlerinin yükünden, çocuklardan, bu hani sıradan hayatından ne kadar yorulduğundan bahsediyordu ve bunu birkaç haftada bir yapıyordu. Terapinin gerçekten ona iyi gelmeye başladığını hissetti. Bu yüzden yavaş yavaş sıklıklar da artmaya başladı. Bu artışla beraber Teresa'nın dikkatini bir şey çekti. David, Randy'nin tam tersiydi. Randy'de sıkıldığı her şeyin tersi David'de vardı. Dolayısıyla onu çekici bulmaya başladı. David'in girişken konuşmaları, böyle utangaç olmaması vesaire Teresa'nın çok dikkatini çekti. Artık haftada 2 ya da 3 kere kadar David'i ziyarete gidiyordu. 2004 yılına geldiğimizde hiç beklenmeyen bir şey oldu. Teresa Randy'ye gidip hamile olduğunu söyledi. Hatırlarsanız Randy daha öncesinde bir ameliyat geçirmişti. Yani böyle bir şeyin olması normalde tıbben mümkün değil. Ama Randy eşine o kadar çok güveniyordu ki ameliyatın başarılı geçmediğini düşündü. Yani dedik herhalde bir terslik oldu. Bir şekilde tekrar işte Tanrı'nın da lütfuyla tekrar çocuğumuz oldu diye düşündü. Ve hani kesinlikle eşine dair en ufak bir şüphesi yoktu. Ama tabii ki bu bebek Randy'nin değil, David'indi. Bir süre sonrasında hamilelik beklenilen gibi ilerlemedi ve Teresa bebeğini düşürdü. Mahvolmuş bir durumdaydı. Çok acı bir şey zaten ama Randy İşte birazcık onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Bak üzülme, en azından iki çocuğumuz var, belki de doğru olan buydu şeklinde sakinleştirmeye çalışıyordu. Ama Teresa bu sözleri duydukça daha da sinirleniyordu. O zamanlar Randy aslında anlayamıyordu. Hani evet çocuğumuz var zaten, keşke bu kadar üzülmese. Zaten yeni bir çocuk düşünmüyorduk. Zaten aile planlamamızda bu yoktu diyordu ama Teresa'nın bu çocuğu bu kadar çok istemesinin sebebi David'den olacak olan ilk çocuğu olmasıydı. David'le ilk çocuklarını kaybetmişlerdi ve bu yüzden aslında buna bu kadar takılmıştı. Bu yüzden bu kadar üzülmüştü. Yanlış anlamayın. Annelik tabii ki çok başka bir şey. Çocuğunu kaybetmesi tabii ki üzücü bir şey. Ama insanların söylediğine göre böyle Randy ne kadar sakinleştirmeye çalışsa da Teresa ortalığı yıkıyordu resmen o çocuk için. Ve normalde bu aile çocuk istemiyordu. David ve Teresa ilişkisi gün geçtikçe ilerlemeye devam etti ve 10 yıl boyunca ilişkilerini sürdürebildiler. Bu süreçte David bazen pahalı hediyeler alıyordu Teresa'ya. Mesela elmas bir yüzük bile almıştı. Bu yüzük alındığında David'in eşi Kim durumu fark etti ve David'le yüzleşti bu konuda. Ama yine de bu yüzleşme bile ikilinin ilişkisini bitirmeye yetmedi. İkili ilişkisini sürdürmeye devam ettiler. Öyle saçma bir noktaya ilerledi ki her şey. David yavaş yavaş böyle Teresa'nın hani Randy'den kurtulup David'e gitmek istemesinden kaynaklı. Eğer istersen ben iki eşe de bakabilirim. Hem Kim'e hem sana bakabilirim. Bu benim için bir sorun olmaz tarzında konuşuyordu. Ama Teresa bu tür eylemlerin yanlış olduğunu, Tanrı'nın iradesine karşı olduğunu söyleyerek kabul etmedi. Tanrı'nın iradesine karşı olduğu için bunu yapmak istemiyor ki yapmamalı zaten ama öncesinde yaptıkları ve sonrasında yapacakları şeyler Tanrı'nın iradesine uygun muydu diye insan bir sorguluyor. 31 Mart 2010'a geldiğimiz zaman gayet sıradan bir gün olarak başladı. Randy ve Teresa iş yerlerine gittiler. Artık Teresa da bir sekreter olarak iş yerinde çalışıyordu. Çünkü çocukları büyümüştü. Artık onlar zaten okula gidiyordu ve evde tek kalıyordu. Biraz daha sosyal bir hayatı olması için kendisi böyle bir şey tercih etmişti. İkili iş yerlerine gittiler, işleriyle ilgilenmeye başladılar ve öğlen zamanı geldiğinde Teresa Randy'ye ben gidiyorum, dışarıda bazı işlerim var. Saat işte 4.30-5 gibi kapanışına doğru gelirim, oradan beraber eve geçeriz dedi. Teresa saat 16.20 civarında ofise geri döndü ve girer girmez ofiste bir şeylerin ters gittiğini anladı. Birincisi çok sessizdi, hiç müşteri yoktu. İkincisi Randy olması gereken yerde değildi. Randy'ye sesleniyordu ama cevap alamıyordu. Yani her şey biraz garip ilerliyordu. Yine de herhalde bir yere gitti, işte kapıyı kilitlemeyi unuttu diye düşündü ve kendi ofisine doğru ilerledi. Kendi ofisine girdikten sonra Teresa Randy'yi yerde böyle masasının yanında boylu boyunca yatarken buldu. Gözleri açık ama donuk bir haldeydi. Artık dudakları morarmaya başlamıştı. Yani hayatını kaybedeli belli ki biraz süre geçmişti. Teresa bu görüntüden sonra ilk olarak kendi ailesini aradı ve Randy vuruldu, buraya gelmeniz gerekiyor, bana yardımcı olun diye bir şey söyledi. Ardından kapatıp 911'i aradı ve 911 operatörlerine eşinin yerde yattığını, ne olduğunu tam olarak bilemediğini ama acilen yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi ve tekrar telefonu kapattı. Ekipler olay yerine geldikleri zaman ilk olarak bunun şahsi bir mesele olduğunu düşündüler. Çünkü Randy'nin işte masasının üzerinde, aslında Teresa'nın çalışma masasının üzerinde 151 dolar kadar nakit bir para vardı. Eğer birisi ters giden bir soygun sebebiyle buraya gelmiş olsaydı öncelikle o parayı çalardı. Ama o para dahil iş yerinden çalınan hiçbir şey yoktu. İkinci olarak da Randy'nin vuruluş açısı da garipti. Şöyle ki Randy, şöyle düşünün, tekerlekli dönen sandalyeler var ya, o sandalyeyle masanın başında oturuyordu. Birisi gelmiş ondan bir şey istemiş ve Randy arkasını dönmüş gibi görünüyordu. Arkasını döndükten sonra ona ateş edilmişti. Ensesinden bir kere ateş edilmişti. Yani tamamen infaz tarzında gerçekleştirilmişti ve o sırada biriyle iletişim halinde olduğu az çok anlaşılabiliyordu olay yerinden. Suç mahallinde Teresa'nın çöp kutusunun içerisinde bir tane de böyle parçalara ayrılmış mektup bulundu. Bu mektup tekrar birleştirildiğinde üzerinde şöyle bir şey yazıyordu. Doğum günün kutlu olsun aşkım. Henüz her şeyi kontrol edemiyorum ama tamamen birlikte olduğumuzda doğum günün her zaman heyecan verici olacak. Bu el yazısıyla yazılmıştı ve yazı kesinlikle Randy'nin yazısına benzemiyordu. Yani Randy birisine aşk mektubu göndermemişti belli ki, Teresa da dahil. Bu yüzden polislerin aklına şöyle bir şey oluştu. Bu mektup Teresa'ya gelmiş olabilirdi. Farklı birisi gönderdiyse Teresa Randy'ye karşı sadakatsizdi. Yine de o an için polislerin yapabileceği ek bir şey yoktu. Sadece soruşturmayı devam ettirebiliyorlardı ve bu şekilde ilerlediler. 6 Nisan 2010'a geldiğimiz zaman Randy için bir cenaze töreni düzenlendi. Toplum tarafından çok seviliyordu, kilisede çok seviliyordu. Bu yüzden bir sürü insan katıldı ve tabii ki kilisenin papazıyla onun eşi de katıldılar. Hatta papaz David cenaze içerisinde insanları böyle gözyaşlarına boğan Randy ile ilgili bir konuşma da yaptı. Soruşturma sürecine dönecek olursak tabii ki bu olayda ilk şüphelenilen ve ilk sorgulanan kişi Teresa oldu. Ama Teresa sorguda o gün kızıyla olduğunu, bunu kanıtlayabileceğini söyledi. Bu normal ama garip olan bir şey vardı. Teresa hangi dakika, nerede, ne yaptıklarını bir bir söyleyebiliyordu ve hepsine ait fişleri vardı. Düşünsenize, çok sıradan bir günde bir markete gittiniz ve markete gittiğiniz saati henüz fişlere bile bakmadan, örnek veriyorum 17.23 olarak söyleyebiliyorsunuz. Yani dakikası dakikasına. Bu oldukça garipti ve dedektiflerin de direkt dikkatini çekti. Kurgulanmış gibi görünüyordu. Yani o mazeret oluşturulmak için resmen uğraşılmıştı.
Ayrıca olay yerindeyken böyle insanlara sarılıp ağlayan Teresa sorgudayken oldukça sakin, oldukça özgüvenli görünüyordu. Bir noktada bu da sorguyu yapan polislerin dikkatini çekti ve bunu ima eden bir şey söylediler. İşte kolay toparladınız gerçekten, sizi bulduğumuzda çok ağlıyordunuz, şu an daha iyi görünüyorsunuz dediklerinde Teresa böyle yavaş yavaş kurulmaya başladı. Yani yavaş yavaş ağlama yaklaşıyordu ve yarım saat 40 dakika içerisinde böyle sorguda ağlamaya da başladı. Bu ağlama dediğim şey de gözyaşı dökülüyordu olarak düşünmeyin. Gözyaşı yoktu ama ağlıyormuş gibi sesler çıkarıp böyle gözünü siliyordu. Teresa'ya sorgusunda çöp kutusunda bulunan notla soruldu ve ilk başta hatırlamadığını söyledi. Ama sorguya bir ara verildi. Hani sorgu odalarında da zaten ses görüntü kayıt altında oluyor ya. Ara verdikleri sırada böyle bir polis memuru odayı hala inceliyordu ve inceleme sırasında fark etti ki Teresa kendi kendine şey dedi. Onu orada nasıl unuttun? Yani bu mektuptan gayet haberdar olduğunu belli ediyordu. Zaten tekrar polisler odaya döndüklerinde Teresa mektubu hatırladığını söyledi. İddiasına göre bu mektup yıllar öncesinde Teresa'nın arabasının kapısına iliştirilmişti ve Teresa o günden beri çantasında saklıyordu. Ama Randy'nin hayatını kaybettiği gün nedense artık çantasından çıkarıp yırtma gereksiniminde bulunmuştu. Hiçbir şekilde bu ifadesine inanılmadı ama o an için Teresa hakkında net bir delil yoktu. Bu yüzden de serbest bırakılmak zorunda kaldı. Randy'nin dijital aletlerine de el konuldu. Cep telefonuna, bilgisayarına el konuldu. Belki orada şüphe uyandırıcı bir şey bulabiliriz diye düşünüyorlardı ve buldular da. Ama bekledikleri gibi Teresa ile ilgili değil de papaz David ile ilgili bir şey buldular. 17 Mart 2010'da Randy David'e bir mail göndermişti. Bu mailde mali işleri hani Randy kontrol ediyordu ya, kontroller sırasında David'in zimmetine para geçirdiğini fark etmiş ve bundan bahsetmişti. Bu yüzden artık kilisenin mali işleriyle ilgilenmeyeceğini yazmıştı. Yani açık açık sen kiliseden para çalacaksın diye de yazmamıştı ama ben böyle böyle bir sıkıntı tespit ettim. Bunun sonrasında ben mali konulara bakmak istemiyorum. Bunun için başka birisini bulursun diye David'e mail atmıştı. Bu da polislere yeni bir şüpheli ve yeni bir sebep verdi. Belki de David yapmış olabilirdi. Yapmasının sebebi de Randy'nin işte onun yapmış olduğu yolsuzluğu ortaya çıkaracak olmasıydı. Ama başta düşünceleri bu olsa da David'le ilgili araştırma yapmaya başladıkça, kilise üyeleriyle konuşmaya başladıkça David ve Teresa arasındaki ilişkiyi öğrendiler. Neredeyse 10 yıldır ikilinin beraberlik yaşadığına dair söylentiler dolaşıyordu. Bu 2004'teki hamilelik hakkında bilgi aldılar ve en sonunda David'in eşi Kim Love'la görüşmeye karar verdiler.
Kimle konuştuklarında Kim sanki bu anı bekliyormuş gibi direkt her şeyi söyledi. Dedi ki evet onların ilişkisi var. Ben onları daha öncesinde yakaladım. İşte eşim ona yüzük de aldı. Ben onların arasındaki mesajlaşmaları da gördüm ama hiçbir şekilde ayrılmadılar. David bu olay için sırf farklı bir telefon bile kullanıyor. O telefonun numarası da şu hatta diye böyle tek tek her şeyi verdi. Hatta böyle not aldığı bazı şeyleri, daha öncesinden not aldığı şeyleri polislere teslim etti. Bu notların içerisinde de işte David'in Teresa ile konuşmak için kullandığı hattın numarası, işte Teresa'ya büyük bir hediye aldığı zaman onun tarihini aldığı gibi şeyleri not etmişti ve çantasında saklıyordu. Bana bu birazcık şey gibi geldi. Muhtemelen Kim de kendi hayatıyla ilgili endişeler duyuyordu ve eğer bir gün başına bir şey gelirse arkasında ipucu olabilecek şeyleri, bu ikilinin ilişkisini ortaya çıkarabilecek şeyleri not olarak bırakmak istedi. David zaten bunun farkında olsaydı, o notun farkında olsaydı çoktan onu imha ederdi. Gizli gizli böyle notlar alarak başına bir şey gelirse failinin bulunmasını istiyordu bence. Bir sonraki adım soruşturmacılar için Stone ailesinin evine yapılan arama oldu. Eve gittiklerinde Randy'nin silah koleksiyonu vardı. Onu görmek istediklerini söylediler. Ama Teresa hani bu koleksiyonu Randy'nin nerede sakladığını bilmediğini söyledi. Bu sırada Randy'nin oğlu da oradaydı ve gelip ya nasıl bilmiyorsun işte şurada ya her zaman babam oraya koyar ya dedi ve polisleri silah koleksiyonunun olduğu yere götürdü. Burayı kontrol ettiklerinde her şey yerli yerindeydi ama 40 kalibrelik bir tane tabanca eksikti ve bu tam da Randy'nin hayatına son verilmede kullanılanla aynı kalibreydi. 20 Nisan 2010'da memurlar tekrar Teresa'ya bir sorgulama yaptılar ve bu sefer daha agresif bir sorgu yaptılar. David'le olan ilişkisinin bilindiğinden, 2004'teki çocuğun David'den olduğunu düşündüklerinden, Randy'nin hayatına işte plan kurup son verdiğini düşündüklerinden vesaire bahsettiler ve Teresa yavaş yavaş çözülmeye başladı. David'le bir ilişkisi olduğunu kabul etti. Ama söylediğine göre yaklaşık bir ay kadar öncesinde David'le olan ilişkisini bitirmişti ve bu yüzden David çok sinirlendiği için Randy'nin hayatına Teresa'nın haberi olmadan son vermişti. Yani Teresa'nın bununla herhangi bir ilgisi yoktu. Ama olayda kullanılan alet direkt Randy'nin kasasından alındığı için Teresa'nın vermiş olduğu bu ifadenin de doğruluk oranı çok çok düşüktü. Eve zorla giriş izi yoktu. Herhangi birisi o kasanın şifresini bilip de gelip açamazdı. Belli ki bu tabancayı Teresa direkt David'e vermişti. Ek delil toplamak için memurlar Teresa'ya bir teklifte bulundular. İşte sana yardımcı olabilmemizi istiyorsan David'den bir itiraf alman gerekiyor dediler. Ve kayıt cihazları açıkken saat gece 12.30 civarlarında Teresa'ya David'i arattılar. Ama David direkt bundan şüphelenmiş olacak ki konuşmayı reddetti ve telefonu kapattı. Bu plan başarısız olunca David'i bizzat sorguya aldılar ama sorguda David herhangi bir şekilde çözülmedi ve 24 saat kadar bir hani gözaltı süresi oluyor ya, Bu süre dolduktan sonra ek bir bilgi edinemedikleri için David'i serbest bırakmak zorunda kaldılar. Serbest bırakıldıktan sonra David Güney Kaliforniya'ya taşındı, Missouri'den. İşini gücünü bıraktı, bir kamyon şoförü olarak bambaşka bir kariyere geçiş yaptı. Kasım 2010'a kadar aylar boyunca bu şekilde resmen polislerden kaçtı. En sonunda tabii ki Güney Kaliforniya'da bulundu ve Randy'nin olayıyla ilgili soruşturmayla ilgili tutuklandı. Bu süreçte en büyük delillerden bir tanesi David ve Teresa arasındaki mailleşmeler oldu. Bu maillerden anladılar ki ikili uzun süredir böyle bir şey planlıyorlardı. Hatta başta Kim'in hayatına son vermekle ilgili de planları vardı. David bir e-postada Kim'in boynunu kırıp daha sonrasında olaya araba kazası süsü vermek istediğini söylemişti. Bu şekilde Kim'den kurtulacaklardı. Ama sonrasında ilk olarak Randy'nin hayatına son vermenin daha avantajlı olduğuna karar verdiler. Kim zaten daha kolay bir hedefti onlar için. Önce zor olan kişiden başlamak istiyorlardı. Bu yüzden plan değişikliğine gittiler. Kasım 2011'de sonunda David kendisine sunulan bir anlaşmayı kabul etti ve bu şekilde ikinci derece kişinin hayatına son vermeyle suçlandı. Kendisine 25 yıl sonra şartlı tahliye imkanıyla ömür boyu hapis cezası verildi. 76 yaşına geldiğinde şartlı tahliye için başvurabilecek. Teresa'ya gelecek olursak Teresa başlarda her ne kadar olaya dahil olmadığını iddia etmeye çalışsa da hem bulunan maillerle beraber hem de artık David'in vermiş olduğu ifadelerle beraber onun da bu planlamanın her aşamasında olduğu ortaya çıktı. Ama kendisine sadece komplo kurmak suçundan 8 yıllık bir hapis cezası verildi ve şu anda serbest. Tabii ki hem Randy'nin ailesi hem de bu olayı duyan diğer insanlar bu kadar az ceza almasının doğru olmadığını düşünüyorlardı. Çünkü yani bu olayın her aşamasında vardı, sadece tetiği o çekmemişti ve tetiği çekmediği için bu kadar az bir ceza alması normal değil. Ama maalesef ki hukuki açıdan alabileceği ceza buydu. Bunun dışında az önce gerçi 76 yaşında şartlı tahliyeye başvurabilecek dedim ama şöyle düzelteyim. 2024 yılında 63 yaşındayken David hapishanede hayatını kaybetti bu arada. İkilinin o mükemmel aşkı da bu şekilde son bulmuş oldu. Muhtemelen hapishaneye girdikten sonra zaten bir daha birbirleriyle iletişime geçememişlerdir diye düşünüyorum. Benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Gerçekten çok rahatsız edici davalardan bir tanesiydi. Her ikisi de evli ve eşlerin hayatına son vermeyi düşünüyorlar. Çünkü başka insanlarla beraberlik yaşamak istiyorlar. Yani alıp başımızı gidelim, işte medeni bir şekilde ayrılıp sonrasında birlikte olalım gibi şeyler asla yok. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım her şey bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen videoya like bırakmayı, hype puanlarınızı benimle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.